Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir hafta sevgili Başaklar, yükselen burcu Başak olanlar, Ay burcu ve kendi Başak olanlar. Yeni bir dönüşüm ve oluşum haftası her şeyle. Biliyorsunuz sevgili Başaklar, uzun süredir artık Mart'tan beri Satürn sizin yedinci evinizde ve Neptün'le birlikte ilişkiler konusunda yeni bir döngü başlatıyor. Ve başlattı da zaten biraz ilişkiler konusunda sıkıntılı bir dönemden geçiyorsunuz. Artı güneş tutulması da sizin sekizinci evinizdeydi. O da sizi birazcık yordu biliyorum. Aynı zamanda kendinizle yüzleştiniz. Yüzleşmeye devam ediyorsunuz çünkü daha çok yeni. Güneş tutulması yirmi Nisan'da sizin karşıt finans evinizde gerçekleşince bir anda sıkıldınız. Para konuları daha çok önem kazanmaya başladı. Bir sürü şeyler yer yerinden oynadı. Her şeyinizde farklı bir konumun içine girdiniz. Şimdi sevgili Başaklar, öncelikle biliyorsunuz güneş, ay tutulması Akrep Burcu'nda. Şimdi ay tutulmaları veya güneş tutulmaları. Tutulmalar hayatımızın kadersel planlarının değişmesine yardımcı olur. Her tutulma bizim hayatımızdan bir şeyi alır götürür, yerine yerisini getirir. Tabii ki bu yeni olan şeylere çok alışkın olmadığımız için ya da çok yeni olduğu için bir anda sempati duyamayabiliriz ya da o olaya adapte olamayabiliriz. Bunların içinde ayrılıklar var. Gidenin arkasından ağlayacağız, üzüleceğiz ya da hayatımıza yeni katılan insanlar olacak. Yani her tutulma bizim hayatımızın yeni sınavlarına, yeni derslerine bizi hazırlıyor. Tabii ki Başaklar da kendileri sistemli insanlar, sistemlerin bozulmasına çok önemsemezler. Ama kendi değişken bir burç oldukları için kendi değişimlerini de kendileri yapmak isterler. Yani yaptıkları her işin altında kendi imzaları vardır. O yüzden Başaklar için tutulma birazcık da değişim dönüşümü getirecek. E, tabii ki bu iletişim evinde gerçekleşeceği için sevgili Başaklar artık küçük ilişkilerde, küçük denizlerde, küçük olayların arasında dolaşmak istemeyeceksiniz. Şimdi bu tutulma e, karanlık bir tutulma. İlginç ve sıra dışı bir tutulma. Çünkü Akrep, e, Boğa'nın kuzey ay düğümü karmasının tam aksında güney ay düğümü üzerinde olacak. Güneşle bu arada Uranüs kavuşumu halinde olacak ve Merkür Retrosu'na denk gelecek. Yılın en ilginç tutulmalarından biri. Kolay kolay buradaki değişimlere adapte olamayacağız. Hatta sonuç odaklı çok şeyler yaşanacak ve bu sonuçlardan çoğumuz mutlu, mutsuz, beklediğimiz, beklemediğimiz, olağanüstü olaylar ama bunların içindeki karmalarımızla yüzleşeceğiz sevgili Başaklar. Sizin de kendi karmanız küçük ilişkiler, İletişim, kadersel bağlarınız, hayatınıza giren çıkan insanlar, küçük basit dairede yaşadığınız olayların yer değiştirmek, ülke değiştirmek, şehir değiştirmek, bütün bunlar sizin uzun süredir yapmayı planladığınız ama bir türlü hayata geçiremediğiniz olayları hızlandırma veya hızlandırmanın dışında da biraz level'ı atlama konuları. Evet, biraz sıkıntılı bir durum tabii ki ama bu ay tutulması Başaklara çok da zorlu gelmeyecek. Çünkü Satürn aynı zamanda Neptün'le birlikte ay üçüncü ay tutulması üçüncü evinizde çok güzel bir stelyum açı veriyor. Stelyum açılar genelde bizim işimizi kolaylaştırır, rahatlatır bizi. O olayla ilgili gidişatı daha düzenli bir şekilde yapılmasını sağlar, bize artı getirir. Tabii biz bunları yaşarken ve yaparken zaman zaman da zorlanacağız. Tabii her tutulmanın bir sancısı var. Bir bebek doğuyor, doğarken annenin sancı çekmesi gibi dünyaya gelişte çığlıklar ve yeni bir bebeğin heyecanı. Evet sevgili Başaklar, iletişim konusunda kendinizi yenilemenin zamanı geldi. Ufkunuzu genişletmenin zamanı geldi. Tabii ki bunlar sizin için çok yeni şeyler, yapılması zor şeyler. O yüzden tutulmayla bunu fırsatlar karşınıza çıkacak. Bu olağanüstü fırsatlar size olağanüstü sonuçlar da getirecek. Disiplininizi ya da kendi isteklerinizin dışında gerçekleşecek bir disiplininizi bozabilecek olaylar olduğunu düşünürseniz biraz kafanız karışık ama dediğim gibi tutulmalar insanları sersemletir ama ondan sonraki olayları da hazırlar. İçinizdeki bütün karanlık ışıkların ışıkları yanacak ve kendinizi ve çevrenizi çok daha iyi göreceksiniz diyoruz. Ve sevgili Başaklar, güzel bir hafta diliyoruz. Haftaya görüşelim.